Merhabalar arkadaşlar, AliusluOnline kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda bulunan videolardan faydalanmayı ve yorumlarda bulunmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmayı, yorumlarda bulunmayı, like atmayı unutmayınız. Bugün sizlere anlatmak istediğim C J Dropshipping. C J Dropshipping'e nasıl kayıt yapılır, nasıl yapılacağım, nasıl yapacağımızı göreceğiz şimdi. Öncelikle Google'a bir gidelim. Google C J Dropshipping diyelim. Burada bizi sayfa karşılıyor ve C J Dropshipping nedir onu açıklayalım. Çin'in güvenilir e-ticaret, stoksuz satış yerine getirme, tedarikçisi küçük işletmelerin dünya çapına sevkiyat yapmasına, stoksuz satış ve sipariş karşılama hizmetine yardımcı olur diyor. Çin'den istediğiniz gibi gönderttirebiliyorsunuz. Stoksuz satış yapabiliyorsunuz. Dropshipping diyorlar buna da. Dünyanın her her yerine gönderebiliyorsunuz. Ve sayfasına giriş yapalım. Yine Türkçe'ye çevirelim. Burada e, ürünlerin hangi kategori, hangi e, platformlarda yapacağınızı gösteriyorsunuz. Amazon'da yapabiliyorsunuz. Etsy'de, eBay'da, Shopify'da, Walmart'ta ve e-commerce sitelerinizde, kendi sitelerinize ait ürün, kendi sitelerinize ait yerlerde paylaşabilir, ekleyebilir, satışını yapabilirsiniz. Öncelikle şöyle bir aşağı doğru inelim. Sayfada ne var ne yok diye bakalım. Trend ürünleri diyor. Trend ürünleri de bunlar şu C J Dropshipping trend ürünleri olarak geçiyor. Ve e, şurada burada göründüğü gibi bunlar trend ürünler. Şuradaki burada da görüyorsunuz zaten. New, yani şu kısım yeni ürünler. Yeni ürünler diyor. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman süper fırsatlar, flash sale ve sıcak satışlar, en çok satılan hani mobilya kategorisinde veyahut da bayan giyiminde bunlar biraz daha satış öne çıkarmışlar. Ve küresel depolar diyor. Küresel depolarda bulunan ürünler Malezya, Avustralya deposunda, yani bu birkaç tane de depoları gösterebilirim daha fazla, daha fazla dediğimiz zaman böyle mağazalara göre Amerika deposu, Tayland, Çin, Almanya, Endonezya, Avustralya, Japonya daha fazlası da var ama burada sadece bunlar göstermiş kısacası ve devam ediyor depolar. Depolarda bulunan ürünler. Şimdi bir geri yapacağız. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Videolu ürünler diyor. Yani ürünlerinde sat, satmak istediğiniz ürünlerin videoları olması tabii ki de etkili olur her zaman için. Sizin faydanıza olur. Çünkü insanlar biraz daha canlı olarak, görsel olarak görüyor. Ve e, insanların biraz daha tepkisini ve daha çabuk alışveriş yapmalarını sağlıyor. Daha öncesinde bahsettiğim gibi print, print, Printify diye bir site vardı. O da şuydu. Ben videosunu çekmiştim. Şurası Printful. Printful sitesinde e, Kişiye özel ürünleri tasarlayıp müşterilerinize gönderebiliyordunuz. Fakat burada bu C J Dropshipping sitesinde kişiye özel ürünleri ve ve burada bu farklı ürünleri bularak buradan da müşterilerinize daha e, ürünleri gönderebilirsiniz. Daha güzel ürünlerin yanına birkaç tane de hediye ekleyebilir, müşterilerinize sunabilirsiniz. Önerilen, önerilen ürünler diyelim. Burada bunlar çıkıyor. Önerilen ürünler de bunların hani e, herhalde yani tahmin ediyorum ki bu ürünler biraz daha satışları fazla olan ürünler veyahut da müşterilere biraz daha arat, Google'da arattırmalarına göre mi çıkıyor bilmiyorum burasını. C J Dropshipping depoları. Siz satarsınız, sizin için kaynak yapar ve göndeririz diyor. Ortaklık. Burada e, partner ve iş ortağı diyor. Ortaklık programı diyor. Bunlardan e, bunları da zamanla içerisinde göstereceğim, videosunu çekeceğim. C J uygulaması diyor. Bu C J uygulaması var. C J uygulamasında bakabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. İncelemeler dediğimiz zaman da incelemelerde reviews'ler çıkıyor. Şimdi en başa gidelim. En üste gidelim. Buraya nasıl kayıt yapacağız? Öncelikle şunu söyleyeyim. Hesabı olanlar sign in diye giriş yapabilirler. Olmayanlar ise buradan register diyerek giriş yapabilirler. Burada dilini, dilini soruyor. Hangi dilde olmasını istiyorsan. Buraya e-posta adresinizi, şifrenizi ve tekrar onaylanması için şifrenizi giriyorsunuz. Bu da ileri sözleşmeyi kabul etmiş oluyorsunuz. Fakat burada dört tane daha giriş şekli var. Shopify ile, Apple ile, Gmail ile, Facebook ile. Bu dördünde de giriş yapabiliyorsunuz. Benim hesabım olduğu için ben buradan direkt giriş yap, girişe tıklıyorum. Ve buradan direkt e, tıkladığınız zaman hangisine gidecek bakalım. E, benim kendi hesabımı açacak. Ve burada ürün C J Dropshipping'e bu şekilde abone olabiliyorsunuz. Yani kayıt yaptırabiliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bir sonraki videonun konusu da e, video ürün araştırması olacak. Daha sonrasında ama, e, ebay hesabımız nasıl bağlanır videosunu çekeceğim. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.